Hızlı görme çalışmamızda temel çalışmalar segmentine tıkladıktan sonra sol panelimizde bulunan hızlı görme çalışmasını tıklıyoruz. Şu anda alt bölümlerimizde zorluk, seviye, hız ve font ile ilgili çeşitli bilgilerimiz ve seçeneklerimiz mevcut. Burada istediğimiz seçeneğe çıkartma yapabilmekteyiz. Örneğin zorluğu arttırabiliyoruz. Seviyeyi düşürüp ve yükseltebiliyoruz. Karşımıza gelen kelime haznelerinin hızlarını ayarlayabiliyoruz. Bunun dışında büyüklük yani fontlarla ilgili bir ayar da yapabilmekteyiz. Şu anda karşımızda gelmekteler. Font 24'e indirdik. Devam ediyoruz. Evet, teşekkür ederiz.